Şimdi erkek adam hero'su Floryn videosu çekeceğim.
Ordinary puff.
Sessiz olun. Erkek adamlar Floryn oynar. Kızlar gitsin Feni oynasın, suikastçı oynasın.
Dreamy world far up in the sky, right?
<laughs> Hadi lan kes şunu artık, akşam oldu kardeşim, yorma beni. <laughs> Anam.
Green and flowers below, sky and clouds above.
Franco'nun XP'den başlayışı şaka mı? Allah razı olsun kardeşim. O nasıl bir hareketti? Yani çok enteresan bir hareketti.
Best flavor combo of all time.
<laughs>
Did you see anyone in need of help?
Ezan sesi gelirse söyle Onur.
Ne sesi?
Ezan sesi gelirse söyle. Şu an
Tamam.
We can make the joy
AirPods takılı gelmemesi lazım ama.
Şu anlık bir sıkıntı yok. Kanka illa 4 olmana gerek yok. Gel gidelim bu adama. Adam açıkta zaten.
Not to brag, I made a new world of friends.
Ben, Allah. Ben öldüm değil mi?
Ben öldüm.
Ben de öldüm ki.
Ölmedim. Bızık. Çok güzel yırttım. Bir daha bızık. Minyonları öleceğim şimdi.
Try this!
Sana bekleteyim diye. Tamam, bu kadar yeter. Yavaş vur la, kaç tane vuruyorsun? Ha, böyle bir can.
Got any appetizing dessert recipes? Teach me. Try this!
Bir turtle patlatalım. Gözüm sende, ulti patlatırım ölürsen. Ama yukarısı bayağı bir karışık. Ulti henüz açık değil.
Helping others is the cause for happiness.
Arkadaşlar üçünü de yakaladım, buyurun. Bak bu sattı. Of, çok güzel kurtardım adamı be. Kanka git git git, devam et. Ya ama yapmayın böyle. Böyle yapmayın böyle. Son anda ulti geldi var ya. Öf. Neyse güzel toparladık orayı ya. Julian'ı öldürtmeyecektim de Franco'yu çekti.
Try this!
Tamam arkadaşlar zorlamayın. Mid'e gelmiyorsun bari ben alayım.
There must be a dreamy world far up in Sky, right?
Arkadaşlar dikkat et orada 13 saniye ultim geliyor da Julian'la beraberiz. Güzel.
Cinnamon roll and hot cocoa.
Adamlar XP'yi oynuyor çok ilginç bir şekilde. Ben de şaşkınım bu konuda.
Flavor combo of all time. Cinnamon is no ordinary
Argus burada. Aman aman. Hiç öncülük et kanki. Burayı toparlarız. Arkada kalırsam iyi can veririm. Yuh.
Got any appetizing dessert recipes?
Çok toplu duruyorlar. Ne yapmalarını bekliyordun güzel kardeşim? <laughs> Çok toplu duruyorlar. Oğlum 3 kilo var midin ya. Oo, havalarda zıplattılar seni. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya saat ne ara 5 oldu ya? Bu nedir ya? Bunu keselim arkadaşlar. Helalsin. Helalsin. Yapıştırın. Ne güzel kurtardım gene be. Var ya ben bu kurtarma işlerini yapıyorum. Benim şu ciciye vermem lazım.
Try this!
Ona gider mi? Gitmedi. Helalsiniz beyler. Hadi bir Q daha koydum ona. Adamsın.
Happiness.
Abi 9 asist bence gayet iyi. İyi başlangıç.
Greenery and clouds below, sky and stars above.
Abi Floryn'e olan bir takım kaybetmez ya. Net. Şimdi bir de fani zaman alayım bak gör. Nasıl canlayacağım orayı komple. Bu aralar moda ya. Floryn, Angela, Estes. Anasını satayım ölmüyorlar ya.
I made a new adorable friend.
Mia kendi halinde oynuyor ya. Deli gibi bir şey o.
This way, my little friend.
Oha adam ultiyi basamadım. Ama bütün kaynaklarını attı bu. Devam et.
Anlık hasara bak, benim ulti bile işlemedi. <laughs> Floryn olan ölmez dedikten sonra bizim sıfatı leşkal. <laughs> Adam şak diye gözümün önünde öldü. Bari cümleyi bitirseydim kral.
Did you see anyone in need of help?
Cici. Ultim yok Cici.
This! I can make the
Onur,
Efendim.
joy sweeter.
beni öldürtüyorsun sürekli.
Ben mi öldürtüyorum oğlum? Franco'nun kancasına kafa atıyorsun. Ağlama oyna.
Bir Franco'nun kancasına kafa atmak da değil. Orada şeyi keserken çekti işte. Onu mu bakacağız sadece şimdi?
<laughs> Bak bak ne güzel double aldırıyorum adama bir bak. Ya işte oynayacaksınız, oynamayı bileceksiniz arkadaşlar.
Her şeye rağmen farmıma bak.
Helal olsun lan, tam bir nişancısın ha. Tamam, fani zaman da geldi.
This way, my little friend.
Oğlum onların ölümsüz argosu varsa sizin de Florin'iniz var, rahat olun. Bak bak. Gördünüz mü böyle bir şey ömrü hayatınızda, bir bak. Ya ultim tekrar geldi.
Oraya çok güzel girdin ha.
Ultim tekrar geldi, ayık olun. Bak al, bir de ulti A basıyorum bak.
<chuckles>
Sen kaç oldun? 7K farm. Aslında dur bakayım, sana döndürelim şunu.
Cinnamon roll and hot cocoa. Mmm, the best flavor combo of all time.
Devin gücü sende ona göre.
Tamam tamam. Tamam.
Bir hakkının rahmetine kavuştu.
Is no ordinary pup.
Şuradalar muhtemelen.
Melis'in ultisi var mı acaba? Bir lord mu yapsak ya?
Vardır. Yap lan bakayım nasıl yapıyorsun ormancı be.
Did you see anyone in need of help?
<laughs>
<chuckles>
Julian gelsin. Sakin olun arkadaşlar. Adamlar kalabalık.
Gelir şimdi ya. Geliyor bak
Al bakayım bir can.
Make the joy sweeter.
geldi.
Tamam, verdim sizlere. Canlandırdım sizi. Girin ona ya, saldırın bence.
Not to brag, but I made a new adorable friend.
Bence de.
Adam duvara W attı. Tutsan onu.
Try this!
See a dreamy world far up in the sky, right?
Tamam, Cici ultiledim ben. Ama çıkman lazım Cici. Kanka 950 tane elim yok. Nasıl kurtarayım? Biraz can verdim hadi. Hadi daha. Bir daha can verdim. Devam et. Çok iyi. Devam et. Devam et. Çok güzel. Ultim geliyor. Açalım burayı.
Greenery and flowers below, sky and clouds above.
Devam devam, patlamayı alalım.
Cinnamon roll and hot cocoa. Mmm.
Aslında Argus'a mı yönelseydik?
Flavor combo of all time. Not to brag,
Lunox yine ölür.
Aman Lunox yakalanma.
adorable friend. Try this!
Girin girin. Canlayacağım, sıkıntı yok.
Franco, Franco beni bekliyor da.
Ama devam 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 devam.
Öleceğim ya.
Yok yok yok, öyle yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey var, öyle bir şey var.
Öldüm işte.
Play, my little friend.
Ama Cici yani kardeşim sen de ölmeyi hak ediyorsun ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Zaten bir Midas çıkayım ben ya.
Yanur.
Aurora çok vuruyor.
Try this!
Abi ölüyorlar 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 ölüyorlar, ağlıyorlar. Ben anlamıyorum ki. Bak ne güzel satıyorlar maşallah hocam, maşallah maşallah maşallah.
Helping others is the secret sauce to happiness.
Melisa farm yapmayı bilmiyor. Sorun orada. Ben mesela kötü başladım ama farmdan düşmedim.
Kanka birazcık kaşındı bu da.
Geliyorum oraya.
Can make the joy sweeter.
Gir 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 gir. Asist gelmedi.
Did you I'm in need of help?
Çok moralim bozuldu. Tuttum onu. Vur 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 vur. Süper.
Ama Allah yarabbim.
Oo shit baby, come on let's go. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
See a dreamy world far up in the sky, right?
Ben backdoor mu denesem ne yapsam?
Attırmazlar kolay kolay. Tabi abicim, erkek adam Floryn, Angela, Estes bunları oynar yani. Jul ulti attı kankam, o da dönmüş olabilir diyecektim, tek attım. <laughs>
Got any appetizing dessert recipes? Teach me.
Lord'u biz alırız yavrum, sıkıntı yok. Buyurun.
Ta-da!
Cinnamon is no ordinary.
Bunlara bir anda arkadan uçsan. Ulti basıp.
Bura boş. Saldır Cici.
Helping others is the secret sauce of
Ultilet kendini yavrum. Hı. Tamam tuttum orayı. Gir gir gir, hiçbir şey yok, gir. Güzel, devam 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 devam. Vur kafasına, vur kafasına. Aha gel gel gel. Jaba gel, Jaba gel, Jaba gel. Tuttum onu. Bir Q. Lan tuttuğum adamı kaçırdınız yalan, helal lan. Kimin canı az? Lan oğlum. Bak bak hareketlere bak.
Been destroyed.
Çıkmamız lazım bence.
Spreading.
Abi orayı çok iyi temizledim ama bence kesmemiz lazım orayı. Çıkmamız değil de.
Kuleye mi vursan Amiye? Hangi kuleye amına koyayım?
Hot cocoa.
Küfür yok, küfür yok, küfür yok.
Flavor combo of all time.
Pardon.
Tamam base atayım ben artık.
Ben videodaydım.
Cinnamon is no ordinary cup.
Julian minyonsuz kafa attı kuleye az önce.
Orada
Sen şey yapabilirsin, ayakkabıyı satıp bir kargı da alabilirsin.
bir bana da diyor ki bir kuleye vur diyor.
There must be a time in the world stars in the sky, right?
Ya da Ulu Ejder mızrağı al, bak o da çok güzel gider. Ultiyi açtığın içlerine girersin.
Tamam. Para biriksin de öyle.
Hareket hızı veriyor ya. Hı hı.
Para biriksin de öyle. Anam.
Hoppa! Kaç bakayım oradan. Kaç bakayım bir daha. Aslanım benim. Bak gördün mü Floryn ya. Babacım o kadar da kaçma. Devam et, devam et.
<chuckles> Yine ulti attı Aurora.
Yakaladım onu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hop bir Q attım oraya. Oradan geldi. Minyondan sekti. Bir W daha, ulti geliyor. 5 saniye. 3, 2, 1. Şuradan bir Q daha attık. Bir ultiye bastık. Karambol ve gol oldu.
Ve bitti bu arada.
Aha asistime bak 28. Ya çılgın fındık 28 işte ya. Görüyor musun?
Ne oldu rakip? Beni kestiniz.
10.000 IQ. 10.000 IQ abi. Bak, bu ya abi.
Beni kestiniz, ne oldu? Maç bitti.
Ne güzel kurtardım ama görüyor musun işte.
Evet bu arada.
Ya Floryn farkı arkadaşlar.
Harika.
Ya MVP bile olabilirim diyecektim. MVP tabii ki benim yani. Oyunculuğun güzelliğine bakar mısın abi? Mis gibi mis. Bak 28 asist, %83 takım savaş oranı. Neyse bunu sayma zaten. Ulti atsam bile takım <laughs> savaş oranına giriyor. <laughs> Ama şimdi hakkını yemeyeceğim.
En çok da hasarı.
Şimdi çok öncülük yaptı. O yüzden çok hasar yedi ama bence gayet iyiydi yani.